Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sol Yanım dizisinin setinden gelen yepyeni kareler getirdik. Bildiğiniz üzere bugün günlerden Sol Yanım günü. Herkes akşamı iple çekiyor. Sizler yeni bölümü büyük bir merak içerisinde beklerken ben de sizler için Serra ve Selim'den gelen yepyeni kareyi anında sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere yeni yıldan dolayı geçen hafta yeni bölüm yayınlanmadı ve herkes e, bugünü çok sabırsızlıkla bekliyordu. Bakalım altıncı bölümde neler yaşanacak. Fragman da muhteşemdi. Başrollerini Özge Yağız'ın ve Tolga Mendi'nin paylaştığı Sol Yanım dizisi kendine büyük bir fan kitlesi edindi ve herkes tarafından büyük bir ilgiyle izleniyor. Umarız bundan sonra da reytingleri daha da yükselir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.